Merhabalar arkadaşlar, Hadi Örsene YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda örgü bandananın anlatımını yapacağım. Bandanam için dört numara şiş kullandım. Anti-peeling özelliği olan yarım yumaktan da daha az ip kullandım. Hepinizin mutlaka evinde yarım kalmış ipleriniz vardır. İplerinizi bu şekilde bandana yaparak değerlendirebilirsiniz. Çok kullanışlı arkadaşlar. Kış için oldukça ideal. Ben biraz geniş yaptım. Kulakları iyice kapatması için, soğuktan koruması için geniş yaptım. Sizler daha dar yapabilirsiniz. Öreceğiniz çocuğun ölçülerine göre de ayarlayabilirsiniz. Benim ölçülerim sekiz ile on iki yaş ölçüleri arasındaki çocuklar için uygun. Fakat her çocuğun ölçüleri birbirine uymadığı için ölçüler farklılık gösterebilir. Siz öreceğiniz çocuğa ölçerek de bandanamızı örebilirsiniz. Şimdi bandanamızın yapımına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Saç bandımız için dört numara şişe yirmi altı ilmek atarak başlıyorum. Bilmeyenler için ilmek atmayı da göstereyim. İlmeklerimi bu şekilde atıyorum. dört, beş, altı, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı. yirmi altı ilmekle başlıyorum. Haroşa örgü öreceğiz. Haroşalarınızı isterseniz her iki tarafta düz olarak örebilirsiniz. İsterseniz de ters olarak örebilirsiniz. Ben ters olarak öreceğim.
Sondaki ilmeği örmüyorum. Örmeden alıp diğer yüze geçiyorum. Bu yüzde örmeden almış olduğum ilmeği örüyorum. Yine tersten örerek haroşamı oluşturuyorum. Yine sondaki ilmeği örmeden alıp diğer yüze geçiyorum. Örmeden almış olduğum ilmeği bu yüzde örüyorum. Yine tersten örerek örgüme devam ediyorum. Yine ön yüzde örmeden almış olduğum ilmeği örerek örmeye devam ediyorum.
İki sıra haroşa ördük. Siz daha dar yapmak isterseniz birkaç ilmek eksiltebilirsiniz. Daha e, geniş olsun derseniz de birkaç ilmek daha ekleyebilirsiniz. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar haroşa olarak örmeye devam edeceğiz. Şimdi biraz ilerleyip gelelim. Bandanamızı yetmiş sekiz haroşa sırası ördüm. Şimdi keseceğim. Hem örüp hem kesiyorum. Çok sıkı ya da gevşek kesmeyelim. Son ilmeğimi de kestim. Şimdi dikmek için biraz ip bırakalım. Örgü iğnesiyle dikeceğim. Şu şekilde ilmeği de sıkıştıralım. Bandanamızın her iki ucunu birbirine birleştirerek dikeceğim. Fakat şu şekilde yapıyorum. Bu şekilde bandanamızı alıyorum. İki ucu birbirine bu şekilde birleştiriyorum. İpimi iğneye geçirmiştim. Şimdi şu şekilde alt kısımdan dikiyorum. Buradan dikiyorum.
Bütün uçları birbirine ekliyorum. Kaymamasına dikkat edelim. bir, iki, üç, dört. dört parçayı birbirine birleştirelim. Bu şekilde birleştirelim. Burada ipimizi sıkıştırıp şu şekilde içe geçirip keselim. Daha sonra bandanamızı çevirelim. Bandanamızı bu şekilde ördüm arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.